Selam sevgili dostlar. Biliyorsunuz bu YouTube kanalına yaklaşık bir yıl önce elimizdeki stok görüntüleri dijital ortama aktarmak amacıyla başlamıştık. Yavaş yavaş stoklarımızın sonuna doğru geliyoruz. Elimizde tek bir stok kaldı. O da Yeni Zelanda günleri. Onlarla ilgili günlere, videolara da yakın zamanda başlayacağız. Yeni Zelanda'ya gidiş maceramız şöyle başladı. Ben bir iş teklifi aldım oradan bir management grubundan. Türk restoranları ve çeşitli konseptlerde restoranlar işleten bir management grubundan teklif aldık. O şekilde çalışma iznimiz çıktı. Benim iznim çıktı fakat çocuklarınki ve Nilgün'ünki biraz daha geç çıktı. Ve o dönem biraz sancılı geçti. Çünkü belli bir tarihte ülkeye girmenizi şart koşuyorlar. Nilgün'ün vizesi maalesef çok geç çıktı. Bu arada bizim elimizdeki biletleri kullanamadık. Ve benim yaptığım bir hatadan dolayı Katar Hava Yolları'nın birinci sınıfıyla gitmek zorunda kaldık Yeni Zelanda'ya. Ama güzel bir deneyim oldu diye düşünüyorum. Çünkü çocuklar hep birinci sınıfla seyahat etmeyi böyle hep merak ederlerdi. O yüzden biraz mecburi, biraz da bunu deneyimlemiş olduk. Tabii ki böyle bir bütçemiz yoktu. Ama şunu söylemek isterim ki eğer ki kıtalar arası gidecekseniz ve uzun seyahat edeceksiniz ve bütçeniz varsa birinci sınıf gerçekten tercih edilmesi gereken bir şey. Yeni Zelanda'yı bahsedeceğim önümüzdeki videolarda ve artılarından eksilerinden de bahsedeceğiz. Tabii ki her ülkenin artıları eksileri olduğu gibi Yeni Zelanda'nın da var. Orada çok güzel insanlarla tanıştık. Bence çocuklarım için özellikle çok güzel deneyimler oldu. Pandemiden 3 ay önce gitmiştik oraya. Pandemiden dolayı bazı şartlar istediğimiz gibi gelişmediği için dönmeye mecbur kaldık. Çünkü hükümet kalıcı oturum ve vatandaşlık işlemlerini süresiz askıya aldı ki halen daha da bu şekilde ilerliyor maalesef. Orada çok güzel insanlarla tanıştık. İlerleyen videolarda zaten hem kendilerini göreceksiniz hem de onlardan bahsedeceğiz. Onlara şimdiden çok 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 teşekkür ediyoruz. Gurbetin nasıl bir şey olduğunu deneyimledik. Çünkü gerçekten gurbette dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu orada tattık. Güzel bir deneyim oldu bizim için. Dediğim gibi şimdi Qatar Airways First Class Yeni Zelanda'ya yolculukla videolarımıza başlıyoruz. Bundan sonra bakalım hayat bizi nerelere götürecek. Görüşmek üzere. Başlıyoruz.
Evet, görüldüğü üzere yolculuğumuz Bodrum'dan başlayıp önce İstanbul'a doğru gittik. İstanbul yaklaşık 700 kilometre. Buradan da İstanbul'dan önce Katar'a, oradan da Yeni Zelanda'ya uçtuk. Toplamda yaklaşık 18.000 kilometre uçuş kaydettik. Bu da dünyanın yarıçapının 20.000 kilometre olduğunu varsayarsak, zaten internette de araştıracağınız üzere Türkiye'ye en uzak ülke olan Yeni Zelanda'ya yaklaşık beklemelerle beraber 36 saatte toplamda bir uçuş süresiyle varıyorsunuz. 1,5 gün ortalama. Yani en kısa 28-30 saat arası diyebilirim ama ortalama. Evet, şu an gördüğünüz üzere Katar Hava Yolları'nın First Class'ına binmek üzereyiz. Henüz yolcular giriş yapmamışken bir çekim yapayım istedim. Bu koltuklar yatağa dönüşüyor. Aynı zamanda şu az evvel görünen yerde çiftler için ortadaki bölme kalkarak çiftler de yatağa dönüşerek o şekilde seyahat edilebiliyor. Burada hem premium içkiler hem first class menüler sunulmakta. Size özel hostesiniz oluyor ve gerçekten dünyanın en iyi hava yolları seçilen Katar Hava Yolları'yla en iyi hizmeti aldığınıza emin olabilirsiniz. Tabii ki bizimki profesyonel bir çekim değil ama kendimizce bir çekim yaptık. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
We operate a non-smoking policy at all times on board all our Including electronic smoking devices.
Damla.
Smoking in the toilet will activate a smoke alarm.
Ne var orada?
The aircraft and tampering with smoke detectors are criminal offences punishable.
Odana bakmaya geldim.
Careful opening that overhead locker. Race position.
Ha?
Don't move, lads.
In the unlikely event of an emergency landing, please adopt the appropriate brace position. Walk.
My colleague in the cockpit today, First Officer Faisal and the First Officer Ozan. On the behalf of Qatar Airways, myself and the rest of the crew would like to welcome you on board on this Airbus 350 on its Qatar Air flight QR 246 with the